Maşallah.
Ben yolun başındayım bu işlerde. Sizin 50 yıllık <laughs> evet.
Ben bu gidişle bıyığı bıraktım, sakal da bırakacağım. Ben sakal da bırakacağım.
O 50 yıllık birikiminizle ortaya koyduğunuz gerçekleri bu toplum biliyor, bunun farkında.
Tamam, yok.
Fakat ben 15-20 senedir bu işle uğraşıyorum. Yakın tarih üzerine çalışıyorum ve bana gelen sorular tarih üzerine, Atatürk üzerine, Cumhuriyet üzerine, Osmanlı üzerine, siz de bir tarafınız tarihçidir bildiğim kadarıyla. Şunu görüyoruz ki gerçekten de büyük bir büyük bir karanlık var Türkiye'de. Yani büyük bir çıkmazın içindeyiz. Bir bataklığa saplanmış gibiyiz. Ne kadar kitaplar yazsak da, ne kadar televizyon ekranlarında konuşsak da insan büyük resme baktığında o karanlığı görüyor ve karanlığın içine saplanmış hissediyor kendini. Fakat oralarda yanan çoban ateşleri de var. Onları da fark ediyoruz. Ben üniversitelere gittiğimde, okullara gittiğimde ya da sokakta insanlarla konuştuğumda o aydınlık insanları görüyorum, o ışıkları görüyorum. Siz de görüyorsunuz. Yani yıllarca anlattıklarınızın boşa gitmediğini siz de biliyorsunuz.
Ya gezi eylemleri bizde bir enerji tazelenmesi yaptı.
Geçen yarattı.
Orada o 6-7 tane şehidi de verdi o çocuklar.
Mutluluk kazandırdı, dinamizm kazandırdı.
Onlar bir ümitti. Onlar bizde bir heyecan yarattı. Onlar bizi yeniden kapattığımız defterleri açtırdı. Ya şöyle böyle ama bu ülke işte. Fakat o gençler şimdi o fütüvvet kalkışının, o fütüvvet yürüyüşünün acılarını çekiyorlar. Var mahkeme mahkeme süründürüyorlar.
Evet.
Ölenleri, şehit olanları öldü gitti. Şimdi arkadan ama yine bakın angutlar yine egemenlik kurdular.
Evet. İşte o sözünü ettiğim karanlıkla ilgili bir çıkmaz durumumuz var.
Evet, buyur.
Şuraya geleceğim. Ondan sonra sözü size bırakacağım. Bu angut ve adut tabiriniz.
Adudu açayım isterseniz hemen şimdi.
Onu açın, ondan sonra ben o analizi yapayım isterseniz.
Şimdi Adudu Peygamber Efendimiz'den, Resul-i Ekrem'den alıyorum. Ey ahali, dikkat edin. Dikkat edin. Hazreti Muhammed Arap fistanı ve Arap sarığından ibaret değildir. Hiç değildir. Yaşadığı toplumun giysileridir onlar. Düşmanı Ebu Cehil de onları giymiştir, kendi de. Böyle bak, bu kadar. Nedir Hazreti Muhammed? Nedir? Onu kurcalayın. Koordinat alın Hazreti Muhammed'den. Koordinat almıyorsunuz, fotoğraf alıyorsunuz. Fotoğrafla olmaz bu iş. O nihayet duygudur. Eğer gerçek koordinatları Hazreti Muhammed'den alırsanız, o duygusal tarafa da saygı duyarım. Ama gerçek koordinatları ondan almamayı fotoğrafla kapatırsanız sizden nefret ederim.
Şimdi diyor ki devlet başkanlığı yani hilafet o demektir o. Kutsallaştırmanın filan bir alemi yok. Devlet başkanlığı demek. Benden sonra 30 yıl, 30 yıl düzgün gider. Ben düzgün de demiyor. Benden sonra 30 yıldır diyor. Bakın dikkat edin. Düzgün gider de dememiştir. Orada bir Halife Osman dönemi vardır. İslam tarihinin en korkunç, en yoğun zulümlerinin bir kısmı orada işlenmiştir.
Demek ki Ebu Bekir'le Ömer'i kastediyor.
Felakettir yani. Felakettir. Neyse. Ama Halife Osman'a biz hala ben de dahil her şeye rağmen Hazreti Peygamber 30 yıl benden sonra gider dediği için toz kondurmamak istiyoruz. Ondan sonrası diyor Melik-i Adud dönemidir. Melik kral demek, sultan demek, padişah demek. Adud da, Adud ne biliyor musunuz? Hafifleterek söylüyoruz. Azmış, zalim demek. Ehtari kebir vardır. Arapça, Türkçe lügatlerin en muteberlerinden biridir. Büyük bir lügatçıdır Ehteri yazan.
Kebir büyük demek değil mi?
Ehteri kebir büyük bir de Ehteri sağır var, onun özeti gibi. Diyor ki Aksarayi orada azmış it ve at adudu manalandırırken Türkçe. İtin ve atın azmışına denir diyor. Oradan aktarıyor. Demek ki Hazreti Peygamber oradan alıyor. İştikakında yani etimolojisinde bu var. Ne diyor? Zulmüyle azgınlık sergileyen, tuğyan sergileyen yöneticiler. Benden 30 yıl sonra diyor, Müslüman dünyanın kaderi bu Meliki Adud'un eline geçer. İstisna koymamış. Bunun istisnaları vardır. Falan devirde, filan yerde, filan ırktan falan. Hayır. Hazreti Peygamber bunu koymuş. Sonra tarihin diyalektiği getirmiş 1924'e kadar. Orada Mustafa Kemal'in eliyle bu Melik-i Adudlar saltanatını bitirmiş.
Ne demektir bu? Hazreti Peygamber'in müşteki olduğu bir zulüm ve kudurganlık dönemini, bin küsür sürmüş bir kudurganlık ve zulüm dönemini Mustafa Kemal'e sona endirme <coughs> şansını, bahtiyarlığını Cenab-ı Hak vermiş.
Son evet.
Bu işleri bilen namuslu adamların bu bapta söyleyecekleri budur. Bunun aksini söyleyenlerin vicdan ve imanından ve Hazreti Muhammed'e saygısından şüphe ederim. Eğer bilgi noksanları varsa ikmal etsinler. Yok bilgi noksanım yok, ben sözümde ısrar ediyorum derse imanından şüphe ederim. Tabi namusundan da şüphe ederim. Sen peygambere saygın nerede senin ya? Adut demek ki ne oluyor? Biz Ehteri'nin müellifi Aksaray'ın kullandığı tabiri kullanmasak da azmış, azgınlığı had safhaya gelmiş yönetici demektir Melike Adud. Şimdi Türkiye ve alel itlak İslam dünyası adutlarla onların karşısında olduğunu söyleyen fakat maalesef angut olanların kapışmasının arenası.
Evet.
Böyle bir coğrafya.
Maalesef.
Türkiye'de bu coğrafyanın içine sokuldu. Bu coğrafyaya eklemlendi. Ben 30 yıldır Türkiye'yi Cumhuriyet'ten cahiliye dönemine götürüyorlar.
Tersine.
Onu da yazacağım bir iki hafta içinde. Cumhuriyet'ten cahiliyeye diye. Son 10 yılda Türkiye Cumhuriyet'ten cahiliyeye götürüldü.
Maalesef.
Şimdi kafir mafir demiyorum. Çünkü kafir ülkeler ortada. İşte Batı. Kur'an kafirlerin batacağını filan söylemiyor. Küfür üzere, zulüm üzere yürümez ülke ve yönetim, fakat küfür üzere yürür diyor. Ama şirk mutlak tahribat ve çöküş getirir. Türkiye şirke teslim edilmiştir. Cahiliyeye teslim edilmiştir. 30 yıldan beri diyorum Türkiye Afganlaştırılıyor. Kurban olsunlar Afganistan'a. O mazlum zavallı zulüm imparatorluğu orayı o hale getirdi. Türkiye'nin derdi nedir? Türkiye'yi kim bu hale getirdi? Türkiye'yi düşmanları bu hale getirmeyi. Türkiye'yi kim bu hale getirdi? Türkiye'yi hıyanet bu hale getirdi. Türkiye'yi ihanet bu hale getirdi.
Maalesef.
Türkiye'yi nankörlük bu hale getirdi. Türkiye'nin nimetlerini tepe tepe kullanıp o nimetlere hıyanet edenler bu hale getirdi. Ve şirke teslim ettiler Türkiye'yi. Cumhuriyetten cahiliyeye geçirdiler Türkiye'yi.
Nasıl bu kadar rahat yapabiliyorlar bunu? Yapmaktalar. Çünkü kendilerine karşı olduğunu söyleyenler, aydınlığı temsil ettiğini söyleyenler.
Angut durumu. <laughs>
Angut.
Evet.
Angut. Angutlu o zaman bir kural koyalım kardeşim.
Evet.
Bütün vicdanımla inanıyorum. Türkiye önce angutluğu yenecek, sonra adutluğu yenecek. Angutluğu yenmeden adutluğu yeneceğini zannedenler nal toplarlar. İşte topluyorlar.